Arkadaşlar 1930-1939 dönemiyle devam ediyoruz. Sadabat Paktı, Sadabat Antlaşması'nın imzalanması 8 Temmuz 1937. İtalya'nın saldırgan tutumu Akdeniz ve Orta Doğu'nun güvenliğini tehdit ediyordu. Bu durumda Türkiye Doğu sınırlarını güvence altına almak için İran, Irak ve Afganistan'la saldırmazlık ve yardımlaşma antlaşması imzaladı. Unutmamamız gereken nokta Balkan Antantı batı sınırlarımızın, Sadabat Paktı doğu sınırlarımızın güvenliği için imzalanmıştır. Diğer konumuz Hatay sorunu ve sonucu. 1921 Ankara Antlaşması ile Hatay'da yaşayan Türklere geniş ayrıcalıklar verilmişti. Hatırlayalım arkadaşlar 1921 Ankara Antlaşması'nı. Sakarya Meydan Savaşı'nda Yunanlıları yendikten sonra artık Fransızlar Türkiye'deki işgallerini sonlandırmak istemişler ve bizimle anlaşmak istemişlerdi. Bu antlaşmaya göre Hatay ayrıcalıklar elde etmişti. Hatta o zaman hatırlayınız demiştik ki bu ayrıcalıklar ileride Hatay'ın bağımsızlığını kazanmasında etkili olacaktı. Almanya'nın politikaları Fransa'nın güvenliğini tehdit edince 1936 yılında Fransa Suriye'deki manda yönetimine son verdi. Evet, Almanya'da Nazi yönetimi iş başına gelince arkadaşlar Fransa kendi sınırlarının güvenlik tehdidiyle karşı karşıya kaldı. Bildiğimiz gibi Almanya ile Fransa sınır komşusu ve birbirleriyle eskiden beri sınır mücadelesi yapan iki ülke. Türkiye ve Fransa arasında yapılan görüşmelerde Hatay'ın geleceğinin burada yaşayan halk tarafından belirlenmesi kararı alındı. Bu kararın alınmasında Mustafa Kemal Atatürk'ün özverisi yatmaktadır arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk tarihe Hatay şehidi olarak geçmiştir. Sebebi ise şudur. Mustafa Kemal Atatürk hastalıkla pençeleşirken doktorlarının kesinlikle istirahat etmesi gerektiğini söylemelerine rağmen Adana'da bulunan ordumuzu teftişe gitmiş. Adeta Fransa'ya gözdağı vermiş. Ben henüz ayaktayım ve sağım, kendinizi ona göre konumlandırın demiştir. Fransa'da Mustafa Kemal Atatürk'ün bu kararlı tutumu karşısında anlaşmaya yanaşmak zorunda kalmıştır. Zaten Mustafa Kemal Atatürk ne demişti Hatay için? Hatırlayalım bu sözü de. 40 asırlık Türk yurdu düşman elinde esir olamaz demişti ve adeta ileri görüşlülükle Hatay'ın tekrar bağımsızlığını kazanacağını bildirmişti. Hatay sorunu hazırlanan anayasa ve yapılan seçimler sonucu 24 Eylül 1938'de Hatay Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla sonuçlandı. Hatay Cumhuriyeti'nin devlet başkanı da Tayfur Sökmen oldu. Tayfur Sökmen Güney cephesinde Kuvayi Milliye örgütlerinin liderliğini yapmış.
ve önemli kahramanlıklar göstermiş olan bir kişidir. 29 Haziran 1939'da da Hatay Meclisi oy birliğiyle Türkiye Cumhuriyeti'ne katılma kararı almıştır. Ne yazık ki Mustafa Kemal Atatürk Hatay'ın Türkiye Cumhuriyeti'ne katıldığını görememiş fakat Hatay'ın bağımsız bir devlet olmasını görebilmiştir. Önemli nokta, Misak-ı Milli'ye son katılan toprak Hatay'dır.